Herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin Bilir kanalına hoş geldiniz. Ben Fırat. Bugün sizlere M X C Global borsasında nasıl hesap oluşturabileceğinizden ve hesap oluşturduktan sonra borsa içerisinde neler yapabileceğinizi en temel düzeyde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. M X C borsasına CoinGecko üzerindeki borsa sıralamasında baktığımızda on altıncı sırada kendisine yer bulmuş bir borsadan bahsediyoruz. Aynı şekilde ki bence gerçekten önemli özelliklerinden bir tanesi, büyük borsa listelenmeleri gelmemiş birçok kripto parayı siz M X C üzerinden satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ve eğer araştırmalarınız neticesinde aldığınız kripto para büyük borsa listelenmesi gerçekleşirse gerçekten güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Bu noktada kripto parayla ilgilenen arkadaşlarımın M X C tarafında da bir hesabı olması gerekiyor bence. Şimdi sizlere bu borsaya nasıl kayıt olabileceğimize ve daha sonrasında da borsa içerisinde neler yapabileceğimizden bahsetmeye geçeyim. Ekran görüntüsü üzerinden ben size kayıt olma sürecini anlatacağım arkadaşlar. Videonun açıklamalar kısmındaki komisyon indirimli linke tıkladığınızda buradaki davet kodu dolu olacak şekilde size bir sayfaya yönlendirecek. Siz de burada ister telefon numarası ister e-posta ile gerekli bilgileri doldurduktan sonra kullanıcı sözleşmesini kabul edip kayıt ola basıyorsunuz ve artık M X C tarafında bir hesabınız var arkadaşlar. Borsanın ana sayfasına geldiğinizde de buradaki kısma geliyorsunuz ve kimlik doğrulamaya basıyorsunuz. Kimlik doğrulamada birincil K Y C'yi yapmanız gerekiyor. Burada ben de daha öncesinde yaptığım için doğrulandı gözüküyor. Siz de burada gerekli kimlik bilgilerinizi borsaya sağlayarak yaklaşık beş on dakika içerisinde kimlik doğrulama işleminizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Yani beş on dakika gerçekten kısa bir zaman aslında. Şimdi gelin M X C tarafında yapabileceklerinize geçelim. Alsat kısmına tıkladığımızda spot alım satıma birlikte bir göz atalım. Spot alıma tıklıyorum ve burada birçok borsaya nazaran gerçekten basit olduğuna inandığım bir arayüzle karşı karşıyayız. Sağ üst tarafta hangi paritede hangi kripto parayla işlem yapmak istiyorsak onu yazabiliriz. Örneğin M X C Global'in kendi token'ı olan M X token'ıyla siz, e, bir alım satım işlemi yapmak istiyorsanız eğer M X yazıyorsunuz ve sizlere hangi çiftlerde işlem yapabileceğinizin seçeneklerini sunuyor arkadaşlar. Ben sizlere basit olması için Bitcoin U S D T paritesi üzerinden bu işlemleri anlatacağım. Spot alım tarafında anlattıklarım satım içerisinde içinde geçerli olduğu için sadece spot kıs-, spot alım kısmından bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi limit emire bakacak olursak sol tarafta yeşil olarak gördükleriniz alım emirleri, kırmızı olarak gördükleriniz ise satım emirleri. Siz her, Bitcoin istediğiniz herhangi bir belirlediğiniz fiyata gelirse alım yapmak istiyorsanız örneğin otuz altı bin iki yüz elli diyelim.
Bunu yazıyoruz ve ne kadarlık Bitcoin almak istediğimizi aşağıdaki yeşil bar ile, şu an oynattığım yeşil bar ile belirledikten sonra Bitcoin al diyerek aşağıda limit emrimiz sağlanmış oluyor. Eğer fiyat belirlediğimiz kısma gelirse sizin emriniz aktif oluyor ve Bitcoin almış oluyorsunuz arkadaşlar. Eğer piyasa emriyle bu işlemi gerçekleştirmek istiyorsanız ne kadarlık bir Bitcoin almak istediğinizi burada yine aynı şekilde yeşil barla belirttikten sonra Bitcoin al dediğinizde o anki güncel fiyat neyse sizi o fiyattan Bitcoin almanızı sağlıyor. Buraya gelmişken sizlere söylemem gereken şu ki piyasa emirleri limit emirlere nazaran daha fazla komisyon alır arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Şimdi gelin sizlerle birlikte M X C'ye para yatırıp çekme işlemlerine bakalım. Cüzdan kısmında cüzdanıma tıklayarak burada U S D T'yi seçtiğinizde sizi böyle bir ekran karşılayacak. Ve burada ben Tron ağıyla bu işlemimi gerçekleştirmek istiyorum. Siz de diğer ağlarla da bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ama burada önemli olan şey hangi yatırma adresine, hangi ağda alıyorsanız adresi, parayı yollayacağınız borsada da o ağda, ağda olması gerekiyor. Yani iki taraftaki ağın da aynı olması lazım arkadaşlar. Şimdi buradaki para yatırma adresini kopyaladıktan sonra ben bu işlemi Gate nokta i o üzerinden gerçekleştireceğim. U S D T'yi seçtik. Tron ağında olduğuna dikkat edelim. Buraya yatırma adresimi yazdım. Ve ne kadarlık bir U S D T yollamak istiyorsam eğer onu buraya tuşluyorum ve burada gerekli onayları sağladıktan sonra arkadaşlar, e, yatırma işlemimi tamamlamış oluyorum. Şimdi sizlerle birlikte çekme işlemine bakalım. Çekme işlemi için de yine burada önemli olan kısım hangi borsaya ben çekeceğim. Yani o zaman benim o borsadan bir yatırma adresi almam gerekiyor. U S D T'yi seçtik yine. Tron ağında olduğuna dikkat ettik ve burada bir adres görüyoruz. Bu adresi kopyaladıktan sonra hemen M X C tarafına geliyoruz arkadaşlar ve buraya bu adresi yapıştırıyorum. Bu adresi yapıştırdım. Artık ben M X C tarafından Gate nokta i o'daki U S D T cüzdanıma bu para çekme işlemini gerçekleştirebilirim. Ağların aynı olduğuna dikkat ettik. İkisi de Tron ağında, bu da Tron ağında ve ben buraya ne kadarlık bir, e, U S D T çekmek istiyorsam onu yazıyorum ve daha sonrasında gönder diyerek gerekli onayları sağlayarak işlemimi gerçekleştirmiş oluyorum arkadaşlar. Burada para yatırıp çekme işlemleri de bu kadar basit. Genel olarak M X C Global tarafında en temel düzeyde sizlere anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki M X C Global borsa içeriğimizde M X C'yi daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Umarım yararlı bir video olur arkadaşlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey olursa videoya yorum olarak yazabilirsiniz. Cevaplamaktan mutluluk duyarız. Hepinize iyi günler.